Evet, su grupları, dünkü canlı yayınımı izleyemeyen, vakit bulamayan arkadaşlar için bu hafta su gruplarını neler bekliyor? Hangi enerjiler altında olacaklar? Su grupları, balıklar, balık, yengeç ve akrep burçları, dinliyor musunuz beni? Bu hafta hangi enerjiler altında olacaksınız? Yıldız kartı. Akrep, balık ve yengeç burçları, yeniden bir doğumunuz, yükselişiniz söz konusu olacak. Artık manevi yönden uyanışa geçmişsiniz zaten. Bu hafta huzuru, dengeyi inşallah bulacaksınız. Evet balıklar, yengeçler, devam ediyorum. Kader çarkı. Kaderde beklenmeyen ani durumlar yaşanabilir. İnşallah iyi durumlar olur. İş konusunda, para konusunda güzel gelişmeler ve güzel haberler, müjdeler alacaksınız. Keyfiniz yerinize gelecek. İlişki konusuna bakalım. Maddi kaynağında ilgili güzel haberler ve güzel başlangıçlar olacak. Kılıç ası kartı çıktı. Hemen alacağın haberle birlikte bir eyleme, harekete başlayacaksın. Maşallah su grupları zenginsiniz bakıyorum. O güzel kalbinizle güzel yorumlarınızı, desteğinizi keşfete düşmek istiyorum. Çok kişiye hitap edebilmek istiyorum. Sizler var oldukça ben var olabilirim. Güzel kaliteli yorumların devamı için arkadaşlar sizden rica ediyorum. Beğeni, yorum ve takipte kalın, paylaşın. Su gruplarına devam ediyorum. Aşktan yana bir boşluk var ama bak burada bir eksiklik var dürüst olmak gerekirse. Akrep, yengeç ve balık burcunda hani emeğim boşa mı gitti, ben bir boşluktayım, nasıl başlangıç yapabilirim diye düşünen su grupları, maddi konularda keyfiniz yerine gelecek. Bunu belirtmek istiyorum. Evren enerjiyi sever. Yeni bir dünya. İyi bir başlangıç olacak kalpten, aşktan, sevgiden yana. Moraliniz, keyfiniz yerine gelecek. Belki güzel bir mesaj, belki uzun zamandır düşündüğünüz, başlatmayı düşündüğünüz bir ilişkinin ışığını, enerjisini hissedeceksiniz ve bir hamle yapacaksınız. Yeni bir dünya, yeni bir sayfa açılıyor. Bu hafta çok güzel enerjiler bekliyor su gruplarını. Bakalım melek mesajları ne diyecek? Arkadaşlar lütfen kaliteli bir yayın olmasını istiyorum. Canlı yayınlarıma katılımın çok olmasını istiyorum. İhtiyaç sahiplerine ulaşabilmek, sizin ruhunuza şifa olabilmek adına burada emek veriyorum. Katkılarınızı esirgemeyin. Meleklerin mesajı, kalp çakrası. Sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlik için hazır beklememiz için açık yüreklilikle sevgi enerjisini yayın diyor. Güvende olacaksınız. Aşktan yana, huzurdan yana, sevgiden yana İnşallah güzel olacak. Yaşam amacını keşfedeceksin. Bu hafta ben ne istiyorum, ben ne yapmalıyım diye düşüneceksin. Param var, huzurun da olacak. Sevgili balık, yengeç, akrep burçları. Güvenilir bir insandan rehberlik alın. Bu ben de olabilir.